Merhaba arkadaşlar, özel güvenlikken kavga ederseniz ne olur? Ben başımdan geçen olayı anlatayım size. beş bin sekiz yüz on altı mıydı, beş bin iki yüz müydü? Yasaya tabidir arkadaşlar. Daha da değişen bir şey olmadı. Özel güvenlik çünkü size hani işsizliği bitirmeye yönelik bir şey. Sadece adı var özel güvenlik, hiçbir yetkisi yok. İşte bekçi alımı yapıldı. Benim zamanımda koruma memuru alınacak diye bekletmiştik, ümitlenmiştik. Bir şey olmadı arkadaşlar. Özel güvenlikken kavga ederseniz ne olur? Hakim karşısına çıkmış birisi olarak yanıt vereyim arkadaşlar. Ben sitede çalışırken site sakini geliyor, şey yapıyor işte, bana artistlik yaptı, bayağı küfür etti vesaire. Ondan sonra ben tam buna vuracakken e, çattı, hani işte saf mı belledi, ne yaptı artık, zaten bir şeyler demiş hakkında. Efendim bıçak çekti. Ben de ona şey yaptım. Bıçağı bırak ya şurada dövüşelim dedim yani. Bıçağı bırak dedim. Bıçaksız gel. Yo, bu ondan sonra içeri girdim ben uymamak için. Küf dışarıda küfür etmeye devam etti. Dayanamadım, meyve bıçağıyla çıktım. Ondan sonra polisi aradım. Bu kaçtı ben dışarı çıkınca. Ben kovalıyorum. Bu kaçıyor. Kaçarken de küfür etmeye devam ediyor. Sitenin arka tarafından girmiş. Orada kamera falan yok. Görmedim. Zaten ben yöneticiyi aradım. Yönetici polisi ara dedi. Polis geldi vesaire. Polis de bana kızıyor. Niye kızıyorsa abi yalan söylüyor diyorum. Sus diye bana kızıyor polis. Polis <laughs> öyle kızıyordu. Ondan sonra hakim karşısına çıktık. Yani benim görev yerim, hakarete uğrayan benim, bıçak çekilen benim. Ondan sonra ne oluyor sevgili arkadaşlar? Ben meyve bıçağıyla o sustalı taşıması şeydir, cezası vardır, hapis cezası vardır arkadaşlar. Kaç aydan başlıyor bilmiyorum ama sustalı bıçak taşıması şeydir, suçtur. Efendim benimki meyve bıçağı karşıda sustalı bıçak var. İlk başlatan o, küfür eden o. İkimiz de aynı cezayı aldık. Cezalar ertelendi. Yani özel güvenlikken kavga etmemeye çalışın iyi yerlerde. Yani benden size tavsiye, çok kişinin oturduğu sitelerde filan şey yapmayın, çalışmayın. Sucuyla bile kavga edersiniz. Adama nereye gideceksin diye soruyorum, sana ne diye cevap veriyor. Tek kişi duruyorum. Gitsem peşimden kavga edeceğiz. Görev yerini terk edeceğim. Ben tuşa bastım mı kapı açılıyor. Oradan site sakini bana küfür edecek. Bu mesleğe durdum duralı çok küfür yedim arkadaşlar. Küfür ediyorlar yani. Hangi biriyle döveceğim de mücadele edeceğim vesaire. Tavsiye edeceğim bir meslek değildir. Havalimanında, bankalarda falan çalışılacak güzel yerler vardır. Hastanelerde de bayağı sıkıntılı olaylar yaşanıyor ama bazı yerlerde işte polis olduğu için polisten çekiniyorlar. Özel güvenlikten kimsenin korkusu yok. Çünkü yasalar tarafından korunmadığını bildikleri için pek çok önemi yoktur. Özel güvenlikken asla kavga etmemeye çalışın arkadaşlar. Yani kavga ettin benim görev yerim diye bir de karşı tarafa zarar verdin, kolunu bacağını kırdın, yerli bitersin. Yani o özel güvenlik işin sertifikan iptal olur. Bir de ceza alırsın yani asla. Yani o karşı taraf size vursa bile ha, vurun o zaman da kendinizi savunmak için gene ceza alırsınız. Benden size söylemesi. Görüşürüz, hoşça kalın.